Merhabalar. Nadire Lezzet Zamanından ve mutfağımdan herkese hayırlı günler diliyorum. Bugün birlikte Kayseri yağlaması yapacağız arkadaşlar. Çok pratik, çok lezzetli bir yemek. Hemen yapım aşamasına geçiyoruz. Öncelikle kabımın içerisine 5 su bardağı unumu aldım. İçerisine 1 su bardağı ılık suyumu ekliyorum. 1 su bardağı sütümü ekliyorum. 5 yemek kaşığı sıvı yağım var. Onu da ekliyorum arkadaşlar. 1 tatlı kaşığı tuzum var. 1 tatlı kaşığı şekerim var. 1 pakette instant mayam var arkadaşlar. Onu da ekliyorum. Siz isterseniz yaş maya kullanabilirsiniz. Şimdi bunları bir kaşık yardımıyla güzelce karıştırarak toparlıyorum arkadaşlar. Şimdi kaşığımı çıkartıyorum. Yoğurma işlemini elimle devam ediyorum. Evet arkadaşlar, hamurumuzu gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde toparladık ve 4-5 dakika kadar da iyice yoğurdum arkadaşlar. Şimdi mayalanması için üzerine buzdolabı poşetinin kenarlarını kestim. Üzerine kapatıyorum. Şimdi 1 saat kadar hamurumuzu dinlenmeye bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi hamurumuzun mayalanma işlemi bitti. Şimdi tezgahımı alacağım. Biraz tezgahımı unluyorum yapışmaması için. Şimdi hamurumu tezgahıma alıyorum. Şimdi hamurumuzu hamur kartıyla 16 eşit parçaya gelecek şekilde böleceğiz arkadaşlar. Hamurlarımı 16 eşit bezeye ayırdım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi lavaşlarımız çok güzel bir şekilde kabardı, pişiyorlar. Şöyle. Gördüğünüz gibi lavaşlarımız çok güzel bir şekilde kabardılar. Lavaşlarımızı açma işlemimize başlıyoruz.
Lavaşımı açacağım önce, sonra pişireceğim. Kenara alıyorum. İkinci lavaşımı da açıyorum. Açtığımız lavaşların üzerine bir bez örtersek kurumasını engelleriz arkadaşlar. Bütün bezelerim bitene kadar aynı işlemi uygulayacağım. Sonra da tavada pişirme işlemimize geçeceğiz. Uygun bir tavamızı ocağımızın üzerine alıyoruz. İyice kızdırıyoruz arkadaşlar. Lavaşımı aldım. Üzerinde bu şekilde kabarcıklar oluşunca lavaşımızı çeviriyoruz arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi lavaşımız her iki tarafıyla da pişti. İncecik bir hamur oldu. Bir tane daha göstermek istiyorum. Şimdi diğer tarafını pişiriyorum. Pişirdiğimiz lavaşlarımızı üzerine bir örtü örtelim arkadaşlar, kurumaması için. Bütün lavaş hamurlarım bitene kadar aynı şekilde pişireceğim. Şimdi Kayseri yağlamasının iç harcını hazırlayacağım. Öncelikle soğanlarım var. 2 tane küçük küçük doğradığım. Bunu tavamın içerisine alıyorum. Üzerine bir yarım çay bardağı sıvı yağım var. Onu ekliyorum. Kavurduğumuz soğanlarımızın içerisine 2 tane yeşil köy biberim vardı. Onları da ekledim. Şimdi yarım kilo kadar kıymam var, orta yağlı. Bunlar da içerisinde boncuk boncuk oluncaya kadar pişireceğim. Kıymalarımız boncuk boncuk oldu. Şimdi içerisine 1,5 yemek kaşığı kadar salçamı ekliyorum. Domates salçası. Siz isterseniz biber salçası da kullanabilirsiniz.
Ben baharat kullanmayacağım arkadaşlar. Siz isterseniz bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı da kırmızı pul biber de ekleyebilirsiniz. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuzumu ekliyorum. Ve 3 tane rendelediğim domateslerimi de ekliyorum. Şimdi üzerine bir su bardağı sıcak suyumu ekliyorum. Kayseri yağlamamızın iç harcı da hazır arkadaşlar. Ocağımın altını kapatıyorum. Evet arkadaşlar, lavaşlarımız hazır gördüğünüz gibi. Şimdi lavaşlarımızla kıymalı iç harcımızı buluşturma zamanı. Şimdi lavaşımızdan alıyoruz arkadaşlar. Şöyle katlıyoruz ve yağını içine çektiriyoruz. Ve kıymalı iç harcımızdan üzerine her yerine gelecek şekilde güzelce yayıyoruz arkadaşlar. Kestiğim yağlamalı lavaşlarımın orta kısmına sarımsaklı yoğurdumdan koyuyorum. Evet arkadaşlar, maydanozumla da süsledim. Harika, muhteşem bir yemek oldu. Umarım tarifimi beğenir, mutlaka denersiniz. Başka güzel tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.